Viplav! Viplav! Neredesin Viplav? Viplav nerede?
Büyük baba, abim o duldan özür dilemeye gitti.
Özür dilemeye mi? Viplav. Kesin biri ondan özür dilemesini istemiştir. Ben Viplav'ı çok iyi tanırım. O asla kimseden özür dilemez, bunu yapmaz. Bu durumda ya biri ondan bunu istedi ya da baskı yaptı. Viplav'ı o dula kim gönderdi, cevap verin.
Bunu ondan ben istedim.
Dağılın. Bunu nasıl yapabildin sen? Ne cüretle ona bu aşağılık aklı verebildin? Viplav benim torunum. Benim torunum bir hata yapsa bile kimsenin ayağına gidip özür dilemeye ihtiyacı yok. Beni anlıyorsun değil mi?
Ne diyebilirim? Ben hatalı olduğunu düşündüm.
Ya, bir şeyi kafana soksan iyi olur. Bu evde senin ne düşündüğünün önemi yok. Ağzını sadece ben sana bir şey sorduğum zaman açacaksın, o kadar. Aklının ermediği işlere karışmayacaksın. Sen bir aptalsın, aptal. Hayatın boyunca böyle hatalar yapmaya devam edeceksin. Bu son nefesine kadar böyle olacak.
Keşke ben evde olsaymışım. O zaman gitmesine izin vermez.
Teyze, gidelim buradan.
Bugün ona dersini vereceğim Dhaani.
Hayır hayır, gerek yok. Gidelim hadi. Hadi gidelim.
İblisten bir farkı yok.
Hey!
Dhaani canım, o çocuğu gözüm tutmadı benim. Dikkatli olsak iyi olur. Yine bir yerde karşılaşırsanız eğer ondan uzak durmaya bak. Anladın mı? Dediğimi yapacağına söz ver bana.
Tamam teyze. O gerçekten bir iblis. Ne zaman karşılaşsak başımı derde sokuyor. Bugün de onun yüzünden çiçeklerimden oldu. Yeni bir sepet alacak parayı nereden bulacağım ben?
Önemli değil, bunu dert etme. Dinle. Mabette bundan kimseye bahsetme. Özellikle de annene. Senin için yeterince endişe ediyor zaten.
Tamam.
Ne tuhaf bir kızmış. Yine kaçıp gitti. Aptal işte, ne olacak? Beni de aptal durumuna düşürdü. Gidip babaanneme yalan söyleyeceğim. Ondan özür diledim diyeceğim. Bu konu burada kapanmak zorunda.
Yapma babaanne. Kendini üzme. Böyle ufak tefek şeylere kafanı takma. Hem babaanne, büyük babamın nasıl olduğunu biliyorsun. Huyu bu. O hep böyle konuşur. Kimseden lafını sakınmaz. Ağzına geleni söyler. Biliyor musun, bunu bana hep yapıyor. Beni de her gün azarlıyor. Ama ben bir şey demiyorum. Sen de bir şey söyleme. Şimdi yüzün gülsün biraz. Hadi ama.
Viplav? Ne oldu oğlum? Boyaya nasıl bulaştın? Boya küpüne mi düştün? Ne oldu sana?
Boya kutusu üzerime devrildi. Baştan aşağı boyaya bulandım. Temizlemeye çalıştım ama olmadı. Hiç sorma.
<laughs> Çizgi filmlerdeki karakterler gibisin. Bayıldım. Yarışmaya falan mı katıldın sen?
Bana bak ahmak, kafam bozuk. Ayağını denk al yoksa öyle bir çarparım ki 24 saat ağlarsın. Bak babaanne. Bana git dedin, gittim. Özür dilememi istedin, ben de özür diledim. Buna oradaki herkes şahit. Ama o küstah kız yüzüme bakmadı bile. Beni dinlemek istemedi ve ben...
Viplav, kim bu seni dinlemek istemeyen, bana da söyleyecek misin?
Büyük baba...
Polise gittiğinden haberim var.
Bunun benim için ne anlama geldiğinden haberin var mı? Sen benim torunumsun. Daşrat Tripati'nin torunu. Bunu yaparken büyük babanı düşürdüğün durumu hiç düşündün mü?
Büyük baba, sadece bir şaka yapmak istedim ama işler karıştı. Hatalı olan bendim, evet.
Hatalıysan ne olmuş? Polis merkezine gitmene ne gerek vardı söylesene. Senin değil polisin sana gelmesi gerekir. Çünkü sen Daşrat Tripati'nin torunusun. Yetmezmiş gibi üstüne bir de gidip o duldan özür diledin, öyle mi? Ah Viplav, kadın sözü dinlersen olacağı bu. Sana hatalı olduğun söylendi, sen de bunu kabul ettin. Sonra da polise gittin ve o kadından özür diledin. Kadın dediğin ev işi yapar, beşik sallar. Takıp takıştırır, yemek pişirir. Bunların dışında bir amaçları yoktur. Erkeklerin işleri onların boyunu aşar. Bundan uzak durmaları gerekir. Özellikle de böyle konulara. Yoksa günah işlerler. Cehennemlik olur.
Affedersin büyük baba. Lütfen beni bağışla. Bununla seni de üzmüş oldum. Ama basit bir şakanın bu kadar büyük bir sorun olacağı aklıma gelmemişti. Ama babaannemin bunda bir suçu yok. O...
Başlatma babaannene, onu savunma bana. Onu çok iyi tanırım ben. Başına gelen her şeyden o sorumlu. Bunu biliyorum. Defalarca söyledim, izah etmeye çalıştım. Benim bu toplumda bir adım, bir saygınlığım var. Buna zarar getirme dedim.
Tamam. Gel, gel büyük baba. Otur. Otur şöyle.
Hepsi onun yüzünden, onun suçu.
Tamam, sakin ol. Üzme kendini, yoksa yine tansiyonun çıkacak. Ben sadece birkaç gün daha buradayım. Sonra Amerika'ya gideceğim zaten. Benim yüzümden sağlığım bozulsun istemiyorum.
Bu mirası sahiplenecek tek kişisin. Benim senden tek istediğim bu bayrağı benim getirdiğim yerden çok daha yüksek, çok daha yüksek bir yere taşımak, daha yukarı. O yüzden senden rica ediyorum. Bundan sonra böyle şeyler yapma. Ailemizi zor durumda bırakma. Senden tek istediğim bu. Anladın mı? Yapacak işlerim var. Senden istediğim bu. Bütün bunlara sebep sensin.
Canım, unut bu olanları. Artık endişe etme. Tamam. Anne, ben gerçekten çok korktum. Öfke babama yaramaz. Bu hiç iyi değil. O yüzden bir şey yapmadan önce iyi düşün. En çok da anne, Viplav'a herhangi bir şey söylemeden önce iyi düşün. Babamın ne kadar kızdığını sen de gördün. Viplav'a verdiğin akıl onu delirtti. Bundan hiç haz etmedi. Bak, bu Viplav'ı da çok üzdü. Başka ne diyeyim ki? Sanki anlamak istemiyor gibisin.
Her şey için çok üzgünüm babaanne. Benim yüzümden neler çekmek zorunda kaldın.
Önemli değil oğlum. Ben alışkınım. Benim kaderim bu.
Hayır.
Ama oğlum, ben her şeyi sineye çeksem, bunu bir başkası yaşasın istemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.